Kalem severler, Marka Kalem'den merhaba. Bu videomuzda Monteverde markasının denizcilerin sportif stiline ithafen hazırladığı Regatta Sport dolma kalemini tanıtacağım. Yeşil bir kutuda kalem severlere sunuluyor. Monteverde yazılı ve dağ logolu kutumuzu açalım. Kalemimiz farklı genişlikte renkli gövde bantları ve kapak bantları ile spor bir görünüme sahip. Gövde ve kapakta altın sarısı pirinç bantlar, mat siyah bantlar ve karbon fiber bantlar kullanılmış. Evet, kalemimizin gövdesindeki şöyle farklı ölçülerde pirinç bantlar ve pirinç bantlarının ve karbon bantlarının arasında tırtıklı e, bantlar da kullanılmış. Evet, kalem daha spor bir görünüm kazanmış. Şöyle yine kapakta da aynı şekilde devam eden bantlarımız karbon fiber ve mat siyah, oldukça e, kontrasta yakalanmış e, pirinç gövdeyle birlikte. Mat siyah bir klips kullanılmış kapakta. Şöyle. Aynı zamanda kapağın tepesinde kabartma şeklinde Monteverde logosu kullanılmış. Şöyle tasarımda kendini fark ettiren e, bir durum var. E, kalemin e, gövde tepesinde şöyle bir daralan bir tepe başlığı. Bu tepe başlığında e, kalemin kapağını e, takıp kullanabiliyorsunuz. Şöyle, aynı bu arada aynı zamanda kalemimiz mıknatıslı bir kapak sistemine sahip. Şöyle bakın. Aynı şekilde oldukça güçlü bir tutuşa sağlıyor. Evet. Gerçekten de. Kalemi şöyle. Kalemin gövde uzunluğu yüz yirmi üç milim. Kapağı takıp kullandığımızda yüz elli dokuz milimlik bir ölçüye ulaşıyor. Şöyle takalım kapağımızı. Yani isteyen elinin ergonomisine göre kapağını da takıp kullanabilir. Şöyle. Evet. Ya da tercihen bu şekilde de kapaksız da yine ideal bir ölçüye sahip. Evet. Kalemin kavrama bölümünde de yine mat siyah bir kavrama bölümü kullanılmış. Gövde ile de uyumlu çelik siyah medium uç kullanılmış. Şöyle damak yapısını da şöyle gösterelim.
Mürekkep sistemine geldiğimizde kalemimiz hem pistonlu hem kartuşlu olarak kullanabiliyoruz. Şöyle kalemimizi açalım. Evet. Şöyle içinde pistonu ile birlikte geliyor. Mürekkep çekmek için yine piston milimizi şöyle gövde ucunu aşağıya doğru alıyoruz. Saat yönü tersine doğru çevirerek daha sonra belirli bir seviyeye kadar şişe mürekkebimizi daldırıp mürekkep çekme işlemini yapıyoruz. Evet. Bu işlemi ta ki sonlarına kadar devam ediyoruz ve gövdemizi birleştirip kalemimiz yazıma hazır bir hale gelmiş oluyor. Evet. Notlarımızı keyifle alabiliriz. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Monteverde Regatta Sport dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini marka kalem nokta com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.